Başlattın mı?
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Among Us oynuyoruz. O- oynuyoruz. Be beşinci bölüm. Bugün yanımızda e, Yusuf var. Kuzenim. Ee, like atmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirim açmayı.
Server'ı ben kurdum ve başlattım ve oyun bug'a girdi.
Nasıl lan? Dur, girdi girdi.
Hareket ettirmiyor. Oyunun sesini sıfırlayamam. Ben kendine gitmiyorum çünkü.
Gel Yusuf. Gel Yusuf.
Oyun bug'a girdi, giremiyorum.
Nasıl lan? Yürüyorsun ya.
Hayır, yürüyemiyorum.
Öbür maçta düzelir o.
Öbür maçta tam düzeldi düzeldi.
Ha, yürü. Görevleri yap, yap. Tabii katil değilsen. Ama bu oyunda yemin etmek yok.
Ben de iyi, iyi.
Yani böyle
Evet.
oyunu biliyorsun zaten. Ben görevi yapalım arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like atarsanız devamı gelir arkadaşlar.
Katil sen beni öldürür müsün?
Ne?
Dur dur ya da şu görevi yapabilir.
Niye öldüreyim ki seni?
Oğlum göreve yaklaşamıyor.
<laughs>
Tamam yapayım dur. Ya yine yaklaşamıyor.
Ya bak şu çok zor görev ya. Tutturacağım ya bir, iki, üç diye.
Buraya kal. Bundan da bak.
Ya bu ne kadar zor görev ya. Lan tam bir tutturamadım ha. Lan. Artık ha.
Furkan o görevi ben yapıyorum. O görevi ben yapıyorum. Burada yoksun ki sen.
Nasıl lan? Öldürdüler beni. Mormuş.
Bu benim yanımdan geçmişti, öldürmemişti.
Ben bilmiyorum artık. Belki öldürme süresi şey olmuştur.
Aleyküm. Aleykümselam, aleykümselam.
Yusuf başlatma. Alt, on, tam olsun, tam olsun. Tam olsun dur. Herkes de olsun bir. Arkadaşlar ben e,
Tam da oyun baka girdi.
Yusuf şey kaç abone olsun bu videoya?
Hmm. Diğer videoda kaç bin abone, kaç abone istemiştik?
Trilyon falan. Bir
Dur ben kaç like istesem?
Yusuf başlat.
yüz milyon like.
Tam başlat başlat. Arkadaşım atarsa çok sevinirim.
Tamam, yüz milyon like istedik.
İnşallah atarlar.
Oyun bağı yedi biraz.
Lan niye bug'a girip girip duruyor sana ya? İlla çıldırtacak ya.
Aslında normal çünkü bende dokunmatik bozuk.
Hmm. Lan. Sıfır üç iki
Oğlum çok yap görevleri. Yok yok ben hiçbir şey izleyemiyorum.
dört sıfır üç iki üç bir yaptım.
Lütfen.
Ya şu şifre olayı var ya hani e, silme şeyi. Hepsini siliyor ya.
Katilsen beni öldürür müsün?
Niye?
Çünkü oyun bayağı yazıyor. Ölünce hiçbir şey yapmak zorunda kalmıyorsun bu oyunda.
Şu anda katil değilim ama. Öldürdüler beni.
Kim öldürdü?
Söylemek yok.
Siyah mı?
Söylemek yok. Hiçbir şey demem.
Ben siyah öldüreceğim yine de.
Allah. Söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Ee, kafasında yaprak var. O kadar ipucu.
Tamam bu kadar ipucu yeter bana. E, kime verdiğimden Yuma anlarsın zaten kime verdim.
Şapkaya vermedin değil mi? Böyle şapka var ya. Bak göreceğiz, söyleme.
Ben şapkalıya vermedim ya.
Söyleme, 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 söyleme. Göreceğiz şimdi.
Evet göreceğim. Görürsün şimdi sen.
Hadi beyaz. Oyunu ver artık. Kaç katillik yaptın bu e, maçı? Ha, tam vermişsin.
Kaç katillik yaptım biliyor musun? On.
On katillik yok ki.
Aa kaç kat?
On katillik yok ki bu oyunda. Aa, bu impostermış. Bir de bir tane daha yeşil bir imposter var.
Oyun bug'a girdi.
Abone şey şey e, düğmeye bas.
Bak. Basalım. Bas bas.
Görevi yapın. Adam öldürdü. Adam öldürdü birisi. Bak Yusuf oyunu şey biliyorsun. Bir tane daha yeşil var.
Evet. Bunu elemem gerekiyor şimdi değil mi?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve e, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ne yapayım? Neden söylüyorsun?
Bildirim açmayı da.
Neden söylüyorsun?
Yusuf oyunu verdin de hiç kimse oyunu vermiyor ki. Sadece sen verdin. Değil mi? Hadi Yusuf, hadi ya oyunu verin. Yusuf.
Efendim?
Oyunu hiç kimse vermiyor. Ama veriyorlar şimdi. <clears throat> İnşallah yeşil gider ve kazanırız.
Evet inşallah.
Mor ve beyaz oyunu vermedi. Kim gitti?
Kimse.
Herkes skip et vermiş ya. Aramızda bir katil var. Yusuf yeşilden uzaklaş ha. Yusuf yeşil şey yaptı. Arıza yaptı. Yusuf ses niye gelmiyor?
Seninki geliyor.
E, benimki gelmiyor. Ben görüşme sesini hoparlörü son yaptım. Ha, Yusuf böyle yakınlaş telefona, yakın yakınlaşarak konuş. Ya ha, şimdi ses geliyor. Yusuf Yusuf sen öldün mü? Yok.
Neredesin Furkan şu anda sen?
Ee, kamera odasında.
Alo.
Alo.
Katil siyahlıymış.
Ne?
Katil siyahlıymış.
Hayır. Yusuf si siyah. Değil. Yeşil.
E siyah beni öldürdü.
Demek ki iki katil var. Ama iki katil olsaydım o oyun biterdi. Bu maç ne kadar uzun sürdü ha? Aa, kaybettik galiba. Aynen kaybettik. Siyahlı mı? Nasıl lan? Lan yeşil beni öldürmüştü.
Koyu
Lime değil miydi ya?
E polis elimi o.
Koyu yeşilmiş aynen ya. Yusuf şey ee, inşallah katil olursun da ben seni öldürürüm.
Arkadaşlar katil olursanız önce mini götü öldürün.
Yani ne, ne demek istiyor? Kim mesela?
Oyunda ismi senin mini göt değil mi?
Yo Furkan.
Ay mini göt bu.
Furkan Furkan.
Oyunda senin ismin küçük göt değil mi?
Hayır Furkan. Soyadım küçük göt diyorlar lan bana.
Sonra Furkan'ı kesin.
Yusuf ee, bir kişi daha gelsin başlat oyunu. Hmm, sorry. Aha. Hadi be.
Evet Furkan ihlas edeyim şimdiden ben katilim.
Niye söyledin?
Öyle dedim.
O zaman düğmeye basayım.
Şaka yaptım, masumum.
Ha, tamam.
Oyunda ölmek istiyorum o yüzden de.
Ha.
Oyunda ölmek...
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Oyunda ben kendime verdim çünkü oyunda eğlenmek istiyorum.
Hmm.
Ben de sana vermedim derken ve verdim.
Tamam katilim açıklayayım şimdiden.
Lan sen değil misin ya?
Evet, oyunda ölmek istedim.
İzleyici ya.
Merak etme, ben siyah peşin, peşinde olacağım hep. Siyahla gitme Furkan. Ben siyah takip ediyorum.
Tamam.
Oyunda ben olarak takip ediyorum onu.
Yusuf beni arkamdan geliyor. Düğmeye basacağım, arkamdan geliyordu. Aa, bende oyunu oynama görevi var. Hani uzay taşları vuracaksın ya. Ama düğmeye basamıyorum. Oyun görevi var bende. Hani taşları vuruyorsun ya.
Bırak ya, onu ben yapacağım.
Yapamazsın ki benim.
Bırak onu ben yapacağım.
Ay yapıyorum ben. Çok güzel bu ya.
Evet, bırak da ben yapacağım.
Sen ne yapıyorsun, ben yapayım. Lan bir tane vuramadım aha.
Ben oyunda bir ruh oldum falan bile oldu.
<laughs> Of. Aa, hadi hadi vurdum vurdum vurdum.
Biliyorum.
Son kişi. Yok lan son kişi değil. on sekiz ve son kişi. Vurdum da. Oyunumu yaptım ve şimdi elektrik açmaya gidiyorum.
Nasıl yani?
Elektrik görevi işte. Ele- Şu anda elektrik şeyi var.
Panda.
Kapalı. Sende gözükmüyor mu?
Anne gözükmüyor.
Öldüm ben.
Kim ölmesin.
Başka. Siyah, siyahlı bir şeyler şey yapıyor ama. Sarıymış.
Benim var.
Peynir kafa.
Ebe. Ebe.
Ebe. Ebeledi. Lan lan ebeleyecek. Hayır. Ebelemedin. Hayır, ebeleyemedin.
Ebe.
Ebeleyemedin. Tam değmen lazım bana. Değdin. Ebe, ebe. Ebe.
Ebe.
Ebe.
Ebe.
Ebe.
Evet.
Ebeleyemedim lan.
Ben ebe Oğlum ebesin, kovala beni.
Ebe. Ebe.
Ebeleyemedin ki.
Ebeledim ya. Sen de ebesin ha.
Ebe.
Ebeleyemedin.
E. İçimden geçmedin ama sen.
Ve içinden geçmen lazım.
Adamı görünmez mi?
Geçmiyorsun şu anda. Oyundan çıktı lan birisi. Ebe. Birisi geldi.
Adamın ismi ne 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 var?
Burada burada. Burada. Anne burada burada telefon.
Ne ne ne?
Ya abin telefon burada.
Furkan. Furkan adamın ismi soru işareti soru işareti soru işareti.
Aynen ismi yok.
Adam bize bir şey sormaya demek istiyor.
Lan adam nerede? Adam oyundan çıkmadı. Nerede adam? Yusuf,
Uzaya aydın atmış.
Yusuf adam nerede?
Oyundan çıkmış.
Yok çıkmadı, yazmadı. Yoksa şey soru işareti soru işareti soru işareti çıktı yazardı.
Oğlum onun ismi de o zaten.
Tamam yazmıyor işte arkada. Adam bir yerde ama nerede, görünmez mi oldu, ne oldu?
Adam bir şeye aydın takmış.
Galiba adam hile yaptı. Uzayda şu anda geziyor.
Evet.
Bebe.
Oğlum adamı artık görebiliyorum ben. Evet. Adam burada. Evet.
Ha nerede adam?
Burada bak. Evet.
Ya yürü git lan.
Görünmez olma gör, görünmez olanları içme, görme iksiri içtim ben.
İyi tamam. Ee, ne olsam ne olsam ne olsam sarı olayım.
Evet.
Ol bana ne, ol bana ne.
Evet.
Lan dur bir dur. Abinin şeyinden olacağım ben.
Aa Yusuf bak aklıma çok iyi bir şey geldi lan. Bak şimdi. Bak köpeğin de var.
Göremiyorum.
Nasıl?
Arkanda mı köpeğin?
Aynen bak. Polisin köpeği.
Tam da tam koyu tam koyu yok. Bu bu niye koyu? Bu, bu da koyu ma koyu mavi olsun bu da.
Yusuf şey hiç kimse gelmiyor. İstersen videoyu burada bitirelim.
Hayır hayır. Başka adam hesabına gerek mi?
Girelim de şifreyi kim söyleyecek? Resim at. Çık.
Ben atarım.
Çık çık. Resim at. Resim at çık. Çık oyundan resim at. Gir birisinin şeyine. Bana resim at WhatsApp'ta.
Dur. Ya benim tablette dokunmatik var.
Ya giremiyorsun ya.
Evet var.
Sen şeyin şifreyi bana atamıyor mu WhatsApp'tan?
Oğlum girilmiyor. O, oyuna girilmiyor.
Oyuna girme, oyuna mı girilmiyor? Nasıl lan? Film de oradan. Sen kendin kur kendin.
Ya hayır hayır.
Ha, hiç dokunmuyor mu?
Normal Among Us'a giremiyorum.
Dokunmuyor mu hiç? Hiç dokunmuyor mu hiç?
Evet Among Us'a giremiyorum.
Ben burada videoyu bitireceğim Yusuf.
Bitir.
Hepinize merhaba. Ee, arkadaşlar ee, burada videomuz bitiyor. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, Yusuf diyeceğim bir şey var mı?
Ee, dur bir şey o var mı?
Arkadaşlar aynen öyle.
Var.
Arkadaşlar abone olun ve bunun devamı gelmesi için abone olun, video beğenin ve bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar ee, like atmayı unutmayın.
Dur. Bir şey demeyi.
İyi günler arkadaşlar. Görüşürüz.
Durun dur dur.